Merhaba, 6 Temmuz 2022 Çarşamba. Egzoz sabahleyin soğukken yine biraz yaptı ses. Ben de Birlik Mahallesi'nde TekEgzoz var, oraya geldim. Söktük egzozu. Boruların dibine geçtiği yerde bir conta uygulaması, ya conta değil de macun uygulaması yapıldı. Soğumasını bekledik, kontrol ettik. Kaçak yok. Sorun halloldu. Çok da bir şey almadılar yani. Sağ olsunlar. Telefon kaskın içindeydi, gördünüz mü? <laughs> Çok lüzumsuz bir fren şu yaptın yani. Şu camiye daha bir gelemedim. Bu çevre duvarının durumu tehlikeli ya. Temeli çok aşağıda değil zaten. Yıkılabilir. Ay, gölgede araba durur diye ben motor burada durur diye geldiydim ya. İşe bak.
Dünkü videoda şeyi gördün mü Şaşmaz'dayken? Adamın biri en soldan sağa geçiyor, öbürü önünde kapıyı açıyor falan. Görmedin mi onu?
Dikkat etmedim ona.
Dün yükledim videoda.
Hangisini diyorsun? Şu karpuz.
Ha onun olduğu videoda.
İzlemiş miyim onu ki?
İzlemedin mi?
Yok.
Ha.
Bakacağım, izlemedim diye biliyorum.
Tamam.
Bakmadım ben. Kaza mı yoksa niye kapıyı açıyor?
Yok yok.
Kavga mı ediyorlar?
Ya adam en solda sağdaki adamla görüşecek.
Ha.
Trafiği durduruyor, sağa yanaşıyor. Bu arabadan iniyor, kapıyı açıyor falan böyle. Ben de niye sola geçiyor diyorum ya. Aman.
Şurası
Ya şu geçince sağda. Lan kırmızıya kaldık gene ya.
öncekinden dolayı.
Ha.
Biraz dışında biraz. Kaç derece diyor? Sıcak mı?
34 falan herhalde. Burada 38 diyor. İşte 34 falan herhalde.
Geçti mi bura?
Ha bura. Bir an şeyi göremedim de.
Değil mi?
İn abi istersen.
Yok.
Ben biraz daha ileride zannediyordum ya. Tamam.
Metreye dön. Sağ
Merhaba. 6 Temmuz akşamı. Daha doğrusu gece yarısı olmak üzere. 7 Temmuz olacak. Hava güzel. Yani 6'dan 7'ye geçtik. Akşamları sürmüyordum uzun zamandır. Biraz çıkayım istedim. Serin serin sürmeyi çok seviyorum. Dışarıda da böyle <laughs> gezenler var ya. Kendimi hatırlıyorum ya. Ya böyle ilk arabam benim 1974 modeldi galiba. Peugeot 504'tü. Onu bir Ramazan bayramının arifesinde almıştım. Çok fazla elime tutamadım. Annem zorla sattırmıştı. Böyle iki gece mi öyle bir şey kaldı. Böyle akşamları çıkıp böyle yavaş yavaş gezmek, dolaşmak o kadar keyif veriyordu ki. Amerikan arabamla da öyle işte arkadaşlarla dışarı çıkardık. Lise arkadaşlarımla özellikle gezerdim onlarla beraber. Liseden sonra bağlantıyı koparmamıştık da. Şuradan bir de bankaya uğrayalım.
Tek tekerli olanlardan. <laughs> Akşam bu saatlerde çıkınca, daha doğrusu gece ilginç şeyler görme ihtimaliniz bayağı artıyor. Bu çalılıklar aslında hem güzel ama bir yandan da acayip tehlikeli ya. Aradan çıkacakları özellikle virajda göremiyorsun. Virajın dışında yer almak lazım da. Ben biraz görüyorum açıkçası bir şeyler olup olmadığını. Buraya aşina olduğum için. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.